Gökkuşağı sahasından herkese mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Bir tarafta Son Osmanlı takımı, diğer tarafta Minyatür Team takımı bugün karşı karşıya geliyor. Her iki takıma da organizasyon adına başarılar diliyoruz. Bakalım karşılaşmadan kim galip ayrılacak hep birlikte göreceğiz. Doğukan Baran'la oynadı. Savunma girdi orada araya. Ethem kaptırdı. Şimdi Baran. Baran sıyrılmaya çalışıyor. Verdi pasını, tek toplar. Avuta çıkıyor top. Emrah şimdi topla buluştu. Verdi pasını Ethem. Ethem'den harika bir hareket. Ethem sıyrıldı rakibinden. Onu karşılayan isim Doğukan. Sağ tarafa gönderdi şimdi Emre.
Kardeşim ben mesela daha demin ortadaki arkadaşlar. Buradan.
Emre verdi pasını. Mert vurdu, dışarı çıkıyor top. Yunus Emre verdi pasını. Onur. Tek toplar. Orada top kaybı. Şimdi tam kaleye gönderdi. Kaleci Volkan. Şimdi Baran. Baran verdi pasını. Ethem şimdi sol tarafta topla buluştu. Savunma girdi orada araya. Şimdi bir şut. Burak Yılmaz'dan geliyor avuta köşe vuruşu sevgili izleyiciler. Ethem şimdi köşe vuruşunu kullandı Emre. Onur sağ tarafa gönderdi. Serhan kaleye gönderiyor. Direkten döndü top. İlginç bir pozisyon. Kaleyi bulsaydı eğer top gol olması işten bile değildi sevgili izleyiciler. Ankara'da gerçekten bugün inanılmaz bir soğuk var sevgili izleyiciler. Emrah.
Ethem pasını aktardı. Mert kaleciyle karşı karşıya, kaleci Volkan Muslu. Tekrar Mert. Savunmanın müdahalesi. En son müdahalenin Mert'ten olduğunu söyledi hakem. Kale vuruşuyla başlıyor oyun. Şimdi Mert sağ kanatta topla buluştu. Mert pasını verdi. Emre içeriye doldurdu. Emrah pasını aktardı Mert. Şimdi Burak Yılmaz'ın vuruşu üstten dışarı çıkıyor top. Son Osmanlı takımı Emre ile tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak. Tek kişilik baraj oluşturdu minyatür takımı. Kaleci ve şimdi Burak Yılmaz. Burak Yılmaz vurdu. Savunmadan sekiyor top. Burak pasını aktardı. Mert kontrol ediyor topu. Mert sıyrıldı. Mert şimdi vuracak mı? Mert yerde. Hakem pozisyonu devam ettirdi.
Daha derin, daha derin.
Emre'nin görmüş. Emre vurdu. Kaleci Volkan. Korner. Şimdi Burak kaptı topu. Verdi pasını Mert. Kaleciyle karşı karşıya. Mert vurdu, topu ağlara gidiyor, gol. Son Osmanlı takımı Mert'in ayağından gelen golle 1-0 öne geçiyor sevgili izleyiciler. Yok, anlatımda sıkıntı olmasın. Anlatıyorum ya maçı. Şimdi Doğukan verdi pasını Onur. Kaleciyle karşı karşıya bir vuruş. Topu ağlara gidiyor, gol. Beraberlik golü hemen geldi. Golün ismi Serkan sevgili izleyiciler. Bu
İndir.
Onur Serkan'la oynadı. Şimdi Yunus Emre. Yunus Emre geçti rakibini. Yunus Emre vuruyor. Kaleci Mustafa Kale. Mustafa Kaleoğlu kalesine dikkatli, gole izin vermedi. Onur şimdi pasını verdi. Serkan. Baran vuracak oradan. Baran vurdu, harika bir gol. Baran kaleci Mustafa Kaleoğlu'nu bu pozisyonda avlıyor resmen sevgili izleyiciler. Arkadaşının yanına şimdi Burak Yılmaz. Emre sağ tarafa gönderdi. Kaleye bir şut. Kaleci Volkan. Ethem köşe vuruşunu kullanacak. Bir orta, bir vuruş.
Şimdi Emre. Emre vurursa tehlike. Kaleci Volkan gole izin vermiyor. Şimdi Emre. Ortası ceza sahasının dışına doğru Emrah. Pasını tekrar aktardı Emre. İçeri doldurdu. Kimse yok o bölgede. Hiç kimseye temas etmeden uzaklaşıyor top kaleden. Ethem. Verdi pasını. Bir şut, avuta çıkıyor top. Onur. Hızlı bir şekilde rakip yer alana geçti. Topla birlikte dribling yapıyor. Şimdi pasını aktarmaya çalıştı. Savunma girdi o bölgede. Emre. Emre gidiyor. Verdi pasını Burak Yılmaz'a. Burak. Baran bırakmadı mücadeleyi. Tek toplar. Baran. Rakibinin üzerine üzerine gidiyor. Baran. Bir vücut çalımı. Verdi pasını. Bir şut. Kaleci mi? Mustafa Kaleoğlu gole izin vermedi. Şimdi Serhan dışarıya çıkardı. Serkan. Orada Emrah girdi. Emre orta alanda topla buluştu. Emre gidiyor. Çekti şimdi, verdi pasını Ethem. Ethem vurdu. Kalecinin bir müdahalesi var orada. Hakem kale vuruşunu verdi sevgili izleyiciler. Şimdi Cemal pasını aktardı. Burak. Faruk rakibinin üzerine gitti. Verdi pasını Ethem. Tekrar Faruk'la oynadı. Faruk. Faruk vurdu. Kaleci Volkan. Harika bir pas Serhan'dan. Şimdi Doğukan. Doğukan Mustafa Kaleoğlu. Savunmanın arkasına bir pas. Serhan dışarı çıkıyor top. Şimdi Mert. Mert vurdu savunmadan. Seken top Doğukan'ın önünde kalıyor. Emrah. Serkan şimdi pasını verdi. Onur vuracak mı? Onur açtı önünü. Onur vurdu, kaleci Mustafa Kaleoğlu.
Şimdi Emre sıyrıldı rakibinden. Emre gidiyor. Emre kaptırdı orada. Yunus Emre. Orada bir artistik pas denemesi az kalsın ona pahalıya mal olacaktı sevgili izleyiciler. Şimdi Mert topun başında. Düzeltiyorum Faruk sevgili izleyiciler. Faruk baktı arkadaşlarına. Cemal geldi orada. En arkaya gönderdi. Savunma kafayla karşılıyor. Emre Üngörmüş verdi pasını. Ethem'le bir verkaç denemesi başarılı. İçeriye bir orta, bir şut. Faruk topu ağlara gönderiyor. 2-2 oldu durum. İyi unutturdu kendini orada. Tek toplarla içeri girdiler. Bu atak organizasyonu başarılı sevgili izleyiciler.
Faruk kimse yok, kimse yok, kimse yok.
Faruk bomboş pozisyonda fantazi peşinde koştu. Avuta gönderiyor topu. Şimdi Ethem verdi pasını Emre. Tek toplar. Tekrar Ethem. Hakem pozisyona yakın penaltı noktasına gidiyor. İki kişi birden kapattı orada. Şimdi Yunus Emre aldı topu.
Yunus arkanda geliyor.
Yunus uzun oynadı şimdi. Onur kafayla indirdi Serkan. Serkan gidiyor sol taraftan. Onur şimdi verdi pasını. Bir şut dışarı çıkıyor top Serhan. Şimdi Serhan kaptırdı. Şimdi sağ tarafta Onur kullanacak serbest vuruşu. Ve hakem karşılaşmanın ilk yarısını bitirdi sevgili izleyiciler. Son Osmanlı takımı 3, Minyatür Team takımı 2, ikinci yarıda görüşmek dileğiyle, hoşça. Hakem kalecilerden işaretini aldı ve karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor sevgili izleyiciler. İlk yarıyı Son Osmanlı takımı 3-2 önde kapattı. Bir penaltı var, bir de sarı kart var beyler maçta sevgili izleyiciler. Tek toplar. Orada bir top kaybı Emre. Emre sıyrıldı. Emre verdi pasını. Faruk vurdu. Dışarı çıkıyor top out.
Selim hadi biraz daha iste.
Şimdi Emrah oradan serbest vuruşu kullanacak. Faruk. Savunma girdi o bölgede araya. Şimdi Ethem. Ethem kaleye gönderdi, dönen top. Kaleci Volkan. Faruk dışarı çıkıyor top. Onur şimdi Baran'la oynadı. Baran uzun gönderdi. Kaleci Mustafa. Kaleoğlu orada müdahale etti. Burada da Volkan çıktı şimdi müdahale etti. Ethem şimdi kaleye bir şut. Volkan sektirdi orada ama savunma giriyor orada araya. Ethem vurdu, dışarı çıkıyor top. Ethem sıyrıldı. Ethem. Ethem arka direğe bir bir kafa. Top ağlara gidiyor, gol. Faruk. Faruk arkada kendini iyi unutturdu. Topu ağlara gönderiyor sevgili izleyiciler. Güzel bir vuruş. 4-2 oldu durum.
Burak rahatsın, Burak. Bravo.
Şimdi Burak, Emre. Ethem'le oynadı. Ethem gidiyor sol taraftan. Çizgiye kadar indi Ethem. Şimdi dışarıya açısını genişletti. Cemal'le oynuyor. Bir şut Ethem'den, topu ağlara gidiyor, gol. Son Osmanlı durmuyor sevgili izleyiciler. Golün ismi Ethem. Şimdi Cemal.
Tekrar gör orayı, tekrar gör.
Ethem hatalı bir pas. Serhan orada müdahale etmeye çalıştı ama baskı sonuç getirdi sevgili izleyiciler. Köşe vuruşuyla başlayacak oyun. Serhan Yunus Emre ile oynamak istedi ama Baran'a kadar geldi top. Baran şimdi pasını aktardı. Sağ tarafta Baran çizgiye kadar indi. Çekti topu. Baran içeri orta açmak istedi. Emre girdi orada araya. Müdahale eden isim o. Şimdi Baran. Serkan. Serkan vurdu.
Video yardımcı hakem sistemiyle görüntü incelendi ve Burak'ın eline çarpan top penaltı olarak değer kazandı sevgili izleyiciler. Şimdi hakem penaltı için işaretini verdikten sonra yerini aldı. Baran topun başında. Baran vurdu, topu ağlara gidiyor, gol. İki takım da karşılıklı birer penaltı kullandı bu maçta sevgili izleyiciler. Son Osmanlı takımı iki farklı üstünlüğü koruyor hala. Şimdi Serkan içeriye doldurdu. Bir vuruş, topu ağlara gidiyor, gol Yunus Emre. Yunus Emre savunmanın hatasını affetmiyor. Fark 1'e indi. Şimdi Emre içeriye doldurdu. Savunma karşılıyor bölgede. Yunus Emre şimdi Cemal. Savunmanın arkasına bir pas. Ethem, kaleci Volkan'dan harika bir kurtarış, dönen top. Bir şut da Faruk'tan geliyor, avuta çıktı top.
Burak. İyisin Burak, iyisin. Bozma oğlum, bozma hadi. Oğlum gelsene, top bekliyor işte. Abi.
Baran Serhan'la oynadı. Serhan Yunus Emre'ye bıraktı topu. Şimdi Yunus Emre'den de Serkan'a gidiyor pas. Cemal orada kurtardı. Ethem çok süratli. Ethem gidiyor. Ethem gidiyor. Ethem vurdu, topu ağlara gidiyor. Gol! Fark tekrar 2'ye çıktı. Ethem savunmanın bu hatasını affetmiyor. Mustafa Kaleoğlu uzun oynadı. Baran hakem avantajı bıraktı. Şimdi Onur vurdu kaleci. Mustafa Kaleoğlu'ndan harika bir kurtarış daha geliyor. Şimdi bir orta. İçeriye doldurdu. Emrah orada karşılayan isim. Emre tek toplar. Savunmanın arkasına uzun bir top. Emre orada sıyrılsa çok tehlikeli bir pozisyon oluşabilirdi ama savunmada Doğukan iyi müdahale etti. Şimdi Serhan. Serhan vurdu. Serhan önünü aldı. Mustafa Kaleoğlu. Resmen canla başla mücadele ediyor Mustafa Kaleoğlu kalesinde. Şimdi Baran. Baran içeriye doldurdu. Savunma karşı bölgede. Yunus Emre. Maçta artık son 4 dakika sevgili izleyiciler. Yunus Emre. Yunus Emre kaptırdı.
Ethem. Emre. Şimdi Ethem. Emre vurdu. Düzeltiyorum, içeriye bir orta Ahmet. Emrah'ın kafası avuta çıkıyor top. Şimdi Serkan topla birlikte rakip alana geçti. Pasını verdi Onur. Tekrar Onur topla buluştu. Şimdi tek pasını aktardı. Hava çok soğuk sevgili izleyiciler. İnanın maçı anlatırken çok zorlanıyorum desem yeridir işin açıkçası. Ankara'da bir anda havalar çok soğudu. Mustafa Kaleoğlu. Emre. Emre şimdi rakibinden sıyrılmaya çalışıyor. Emre 10 numaralı formasıyla mücadele ediyor. Emre yapılan müdahale faul. Hakem barajın mesafesini ayarladı. Şimdi topun başında Ethem var. Ethem baktı içeriye. Ethem bir orta. Savunmada Doğukan karşılıyor. Cemal. Cemal'in vuruşu avuta çıkıyor top. Maçta artık son bir dakika sevgili izleyiciler. Şimdi Serhan. Serhan vurdu, dışarı çıkıyor top. Maçta artık son saniyeler sevgili izleyiciler. Emre. Hakem pozisyonun devam etmesine izin vermedi, süre doldu diyor. Karşılaşmadan iki farklı üstünlükle ayrılıyor Son Osmanlı takımı. İki takıma da bize böyle bir keyifli maç sunduğu için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki karşılaşmada görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.